Günaydın.
Ensende gözün mü var be? Ha? Ha pardon, dövmede gizli kamera var değil mi?
Keyfin yerine gelmiş.
Niye gelmesin? Yeni gün, yeni umutlar. Ölmedik, yakalanmadık da. Yaşayacağız bir şekilde. Ne demiş Mevlana? Dün dünde kaldı cancağızım. Yine dene, yine yenil, daha iyi yenil.
Kap yumurtayı hadi. Yumurta geldi. Koy bakalım. Koy şöyle yumurtayı hadi gel soğuyacak. Koy. Zeytini de al şöyle. Evet. Salatalık, domates al, biber. Götür.
Hı. Çok iyi geldi ha. Sen niye yemiyorsun? Ha, sen mecbur kalmadıkça veya açlıktan ölmüyorsan yemiyordun değil mi?
Ver. Ver hadi bir dilim ekmek ver.
Hah.
Ah.
İhtiyar, benim bu Sibel'le görüşmem lazım. Onun o ceylan gözlerinin böyle tam içine bakmam lazım. Anlatabiliyor muyum? Öyle görüşemezsin, görüşemeyiz, çıkamazsın falan diyeceksen şimdiden uyarıyorum ha.
Ne oldu Mevlana'ya? Dün dündü.
Sibel dünle kalmaz. O bugün, yarın ve daima.
Hadi hadi çabuk. Bitir bakalım kahvaltını. Daha çok işimiz var.
Ne işi?
Anlatacaksın. Buraya geldiğinden beri ne oldu ne bitti tek tek sırayla anlatacaksın.
Niye?
Bir şey de sorma be. Bir şey de bir sorma. Zibidi.
Niye kapatıyorsun ocağın altını ya? Neyse yaktım tekrar.
Hadi hadi. Hadi otur devam et anlatmaya.
Çayı da içemedim.
Hala ama kibrit, eşek sıpası. Anlat hadi. Havaalanından aldın adamları sonra?
Sonra işte ne? Aldım adamları. Durduk bir yerde, adamlar silahları hazırladı. Ben o silahları görünce kaçacaktım da. Nasıl kaçacaksın işte.
Nasıl adamlardı bunlar tarif et.
Öküz gibiydi hepsi böyle kocaman.
Başka? Başka. Hatırla.
Türkçeyi böyle aksanlı konuşuyordu. Sür, sür ve böyle şeyler diyordu. Başka?
Düşün bakalım başka. Getir gözünün önüne. İyi getir gözünün önüne.
Başka bir şey yok. Heriflerin şurada dövme vardı ya.
Ne dövmesi?
Kartal Şahin gibi böyle çift başlı.
Arnavut.
Onu ben bilmem.
Peki. Gittiğiniz yerde ne kadar bekledin?
En fazla 5 dakika.
Hemen sıktılar yani.
Sonra ben topuk. Sonra işte Yiğit. Sonra diğer herif geldi ateş ederek.
Yunus?
Abi alışveriş falan hikaye bak, adamlar bizi öldürmeye gelmişler zaten. Ben şimdi uyandım mevzuya. Adamları indirdim. Bak Musa yanımdaydı, yemin ediyorum istersen ona sor, Yiğit'in kılına bile zarar gelmedi.
Dayıcım çözdün mü meseleyi? Şahmat mı? Boşuna mı anlattım her şeyi ya?
Aynı gün İskender'le bana da saldırdılar.
İskender Şah, sen vezir. Aşağısı da olmuyorsunuz be. Bu nasıl bir bromans? Aklım dimağım almıyor vallahi. Müthiş.
48 Bursa Fatsa 2421.
O ne şimdi?
Bize saldıran arabanın plakası. Araç kiralık, plaka sahte.
Yuh! Nereden anladın ya?
Buralarda bu işi yapan tek bir dangalak var. Ben de daha önce aynı dangalaktan kiraladım. Ona gidersek arabayı kim kiralamış öğreniriz.
O değil de. Şimdi siz busunuz. Bunlar benim getirdiğim adamlar, Arnavutlar. Şunlar size saldıranlar.
Piyon muyum ben? Ben de şah olmak istiyorum ya.
Sen nesin biliyor musun sen? Sen busun.
Ne o? Yandım mı ben ne?
Yandın. Ama kendi kendine yanmadın. Birileri seni yaktı. Şimdi o birilerini bulmamız lazım.
İyi, git bul. Beni de Sibel'e at. Bir de bana bir telefon mu alsak ya? Kocaman adam oldum, hala senin telefonunla konuşuyorum kızlarla. Ayıp be.
Maşallah Allah Allah bunları mı aldın? Hiç dikkat çekmiyorsun.
Dublörün oldum işte. Daha ne istiyorum be? Polis falan görürse sen sağa ben sola. Ben böyle dikkatlerini çekeceğim, sen kaçacaksın. Tamam mı?
Sen ne yapacaksın?
Her türlü atlatırım ben, merak etme.
Nasıl olacak o?
Senden çok daha hızlı koşuyorum, kusura bakma.
Allah Allah.
20 metre avans. Var mısın?
Ben gelene kadar bir yere ayrılma. Kımıldama buradan.
Hemen gelmezsen giderim bak. İşim var biliyorsun.
Tamam götüreceğim seni Sibel'e. Söz verdim. Tamam ayrılma bir yere.
Ben niye gelmiyorum ya? Yaptıklarını görmemi istemiyorsun değil mi? Ebeveyn şifresi önemli tabii. Çocukları şiddetli içerikten korumak şart.
Adam gibi yap lan şu işi.
Selamun aleyküm. Ne oluyor? Hadi, hadi dışarı. Bir çay için gelin bakalım. Acıdı mı? He? Çok mu acıdı? Hı? Nereye kaçıyordun?
Ne kaçması Korkmaz abi ya. Buradayım.
Kalk bakalım şu arabaları nasıl indiriyordun, kaldırıyordun bir göster bakalım bana. Kalk geç.
Abi gözünü seveyim ya, yapma ya.
Şu değil mi? Şu düğme.
Evet.
Aşağı in.
Hayır abi yapma ya. Abi gözünü seveyim yapma. Abi yapma.
48 Bursa, Fatsa 24 121. Kime kiraladın bu arabayı?
Ya bende öyle bir plaka yok abi.
Yok. İyi.
Ulan sendeki bütün sahte plakaların harfleri aynı değil mi? He? Balatacı Fahri, BF. Kendi dükkanının adını koymuşsun, dingil. Bir de bize burada mavra yapıyor. Bodrum'da gayrimeşru işi olan herkes senden araba alır. Ne yalan söylüyorsun, he?
Abi yapma dur. Abi tamam. Araba benim. Ama kime kiraladığımı bilmiyorum. Abi kimliğini verecek olsa gider rente kara. Bana niye gelsin abi ya?
Bak hala bilmiyorum diyor ya.
Yeminle bilmiyorum. Abi dur. Abi gözünü seveyim yapma dur. <laughs> Ya, tamam. <laughs> Abi yapma dur. Abi tamam. Tamam Vladimir.
Ee?
Adamın adı Vladimir.
Söyle.
Vladimir.
Vladimir. Vladimir.